İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Evet. İyyâke na'budu, ancak sana ibadet ederiz Allah'ım, ve iyyâke nestaîn, ancak senden yardım isteriz. Tamam. Peki burada ilmiye sınıfı bilir. Nabudu fiili ve nestaîn fiillerinin mef'ulları evvele gidiyor. Yani İyyâke na'budu, na'budu iyyâke, nestaînu iyyâke demek icap eder. Ama mef'ullar fiilden evvel geliyor. Niye geliyor? Belagat kaidelerine göre kasır ifade etsin. Kasır ne demek? Tahsis. Türkü kasır dörttür, bir tanesi de takdimdir. Yani iyyâke evvela geliyor. İyyâke na'budu. Ya Rabbi ancak ve ancak sana ibadet ederiz. Yani başkasına ibadet etmeyiz. Kasır. İbadet kime tahsis ediyor? Allah'a. Ancak ve iyyâke nestaîn. Ancak ve ancak senden yardım isteriz. Başkasından istemeyiz manası. Evet. Evet. Şimdi kasır. Burada da ne geliyor? Ee, cemi geliyor. Nabudu. Mesela abudu demiyoruz. Ya Rabbi ben sana ibadet ederim demiyoruz da ne diyoruz? İyyâke nabudu. Biz sana ibadet ederiz. Bütün peygamberler, bütün müminler, bütün Müslümanlar hep sana ibadet eder. Böyle demekle bunda çok faydası vardır. Bir faydası da yani benim ibadetim de peygamberlerin, müminlerin ibadeti arasında onları kabul edersin. Benimki de kabul olur. Kabul olmasını sebep olur. Yani. Biz sana ibadet ediyoruz. Biz senden yardım istiyoruz. Allah peygamberlerine yardım ederdi. Biz de arada geçmiş oluruz yani. O mana vardır. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Evet. İbadet demek ki Allah'a mahsus. İbadet, ubudet, ubudiyet kelimeleri vardır. İbadet, ubudet, ubudiyet. İbadet yani şeriatın emirlerini yapmak, ubudi, ubudet de tarikat derslerini yapmak, ubudiyet de hakikat derslerini yapmak var, evet. İşte İmam-ı Rabbani Asr-ı Mektubat Şerif'inde de bildirdiği gibi İslam alimlerinin İslam dini üç katlı bina gibidir. Birinci katı şeriattır, ikinci katı tarikattır, üçüncü katı da hakikattır. <clears throat> Yani bir Müslüman hakiki mümin olabilmek hakikate çıkması lazım. Hakikate çıkması lazım. Hakiki mümin olmazsa mümin cennete gider ama cennette ikidir. Suri cennet var, hakiki cennet var. Suri Müslüman suri cennete gider. Hakiki mümin de hakiki cennete gider. Tabi Enbiya-i İzam'ın cenneti, varisi nebilerin, piranımızın cenneti, onların cenneti, zat cenneti, en üstün cennet. Evet. E diğer cennet nasıl? İşte huriler, gılmanlar, vildanlar, yemeler, içmeler filan filan. İşte bildiğimiz cennet, suri cennet.
Tabi cennet deyince biz ne anlarız yani? Allah'ın rızası ve cemali ilahi. Allah'ı görmek budur yani. Yani cennete kavuşalım. Evet, büyükler ne yapıyorlar? Biz de aynen. Ee, cehennemden Allah'a sığınıyoruz. Niçin? Gadeb-i ilahi cehennemdedir de ondan. E, piranımız ve peygamberler, büyüklerimiz hep cenneti istiyorlar. Niye istiyorlar? Allah'ın rızası cennettedir de ondan. Bizim ibadetteki gayemiz nedir? Allah'ın rızasını kazanmak, razı olmak, kulu olmak. Evet, işte bu cennettedir. Onun için cenneti isteriz. Ya cehennemden sana sığınırız Allah'ım. Biz de çoluk çocuğumuzu, ümmeti Muhammed'i cehennemde yakma ya. Cennetinle cemalini müşerref eyle. Çünkü cennette ne vardır? Allah'ın rızası vardır. Allah'ın rızasını kazanan insan da Hazreti Allah'ı görür. İşte cennette en üstün rütbede rüyetullah'tır. Allah'ı görmektir. Dünyada karşılığı da hakiki bir namaz, rabıtalı kılınan bir namazdır. Evet. Namaz var ya, onun karşılığıdır evet. Cennet. Evet. Tabi suri cennet, hakkı cennet. Biz demek cennet deyince hemen Hazreti Allah'ı görmek, Allah'ın rızasına kavuşmak aklımıza geliyor. İşte cennetin nimetlerine kavuşmak. Hani onları düşünmeyiz biz. Evet. Oo, mühim olan kulun Allah'ın kulundan razı olmasıdır. Evet.